Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İkinci bölüm çekiyoruz. Şuradan gidip beş ve beş oynayacağız. Dynamike'ımızı alalım. Dynamike, Dynamike. Nerede buldum arkadaşlar Dynamike'ı? Bugün kupa kasmayacağız. Eğlence oynayacağız. O herkes Dynamike. Onu herkes biliyor. Benim ilk başta şunu öldürmem lazım arkadaşlar. O beni darlayabilir. Şöyle. Tamam, rahatız. Şimdi arkadaşlar tamam. Şimdi şunu şöylecime yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar, o Dynamike de öldü. G G oldu. O da öldü. What the, keşke yıldız gücüm olsaydı. Atlardık şöyle. Hayır. Sasuke. Aha tamam. Çok güzel. Harika oldu. Bir çocuk saldı la. Arkadaş gel gel. Arkadaşlar bu modda Dynamike alın, çok iş yapıyor. Şöyle hızlı. Dur. Ya dur artık, dur. Öleceksin işte arkadaşlar. Öl. Sin. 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 Bak bak. Arkadaşlar ne yapacağım bekleyin. Şurayı şöyle açayım ya, yoksa neyse normal oynayacağım. Şimdi bir delik bulur, yükleri toplar, benim işim derde dert olur. Şunu şöyle atalım. Kırılmasın hemen diye. Oradan almasın diye. Onun öldük. G G'yiz. Hayır. Ölmeyeceğim. Yaşıyorum arkadaşlar hala. Hala yaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Hala yaşıyoruz, güzel. Adam bir salmadı ki. Al ulan al. Bir alanı benden daha önde yiyecek o. Şöyleciğime. Aa öldü la. Arkadaşlar öldü. Tekrar oynaya basıyoruz.
Herkes Dynamike. Ana Jacky var, öldük.
Got a short fuse!
Ana anam arkadaşlar sıkıntıdayız. Hem de çok büyük sıkıntıdayız arkadaşlar. Yanımda Jacky, Jesse var. Jesse öldüm. Öldüm yok herhalde. Yaşamıyorum. Evet işte ya, Jacky ya. Jacky ya. Arkadaşlar Jacky yüzünden öldük, Jacky.
Who wants some T N T?
Evet videoda arkadaşlar şu küçük kutuyu açacağız. Öf arkadaşlar ya. Ay çok sıkıntı ya. Abi niye herkes, ben şunu şunu almam lazım şimdi.
Birdie, birdie, birdie!
Şunu tamam tamam dur dur dur. Şunu bir öldürmem. Ya Dynamike Allah belanı vermesin ya. Ya hiç aksesuar aksesuar da yok bende ya. Ya hesabım yeni ya. Eski hesabım olsaydı on üç bin kupalı.
Who wants some T N T?
Ya sıkıntıyım. Varsa ölmeyeceğim. Yaşıyorum. Hayır ya. Hayır ya. Bıktım ama ya. Arkadaşlar çok sıkıntı ya. Haritaya bir bakalım. Neyse arkadaşlar birazcık sizle bir kupa kasalım ya en iyisi. Yoksa olmayacak.
So much ignorance, so little time.
Allah'ım. Arkadaşlar çok sıkıntı yoksa bir şey yapamayacağız yani.
So much ignorance, so little time.
Ana. Buna bayram. Güzel sıkıntı ya. Çok iyi sıkıntı. Ha, öldü. Sıkıntı ortadan kalktı. Kaçın. Kaçın. Ağır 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 hasarlı Nani geliyor. Kaçın. Canını seven kaçsın. Tuş takıldı gitmiyor. Canını seven kaçsın. Arkadaşlar büyük ihtimalle öldüm. Yaşıyorum. Yıkılmadım. Hala hayattayım. Aa, yıkılmadım.
No, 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 no!
Yıkılmadım. Arkadaşlar yaşıyoruz. Yıkılmadık. Hayattayız. G G.
Yıkılmadık, hayattayız. Yıkılmadık arkadaşlar. Tim oldu. Tamam, tim olalım. Şuradan bir sekiz bitimiz. altı cani. Öldük. Arada kaldım ben, tepkilerim. Şuradan çekelim kardeş. O Tara bizi aldı bu arada. Gel. Hadi yes. Arkadaşlar yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Çok az bir. Arkadaşlar çaktırmayın, susun. Şşş. Arkadaşlar kimse ifşa alamıyor beni. Tamam mı? Abi arkadaşlar sıkıntı değil bu arada. Aha geldi. Hadi G G'yiz bu arada. Geçmiş olsun. Cedi Osman bas. Bas Cedi Osman. Cedi Osman. Cedi Osman. Hadi Cedi Osman bas. Yıkılmadık, hayattayız. Hadi aldık mı? Püh be. Yapamadık arkadaşlar. Başaramadık.
Triangulation rocks the nation.
Başaramadık arkadaşlar. Neyse. Ya bak şurası kaldı. yedi dakika sonra ya. Neyse arkadaşlar, o zamana kadar biraz da eğlence modu oynayalım. yedi dakika sonra şey yaparız. Sen gelirse de bir kutu açarak açarız.
Yes! Watch out!
Anam yanlış girdik.
Here I come!
Şimdi burada ne biz de Jacky alalım. Deneyelim.
Go kick some.
Evet, Dynamike.
I'll fix this situation.
Yıkılmadık, hayattayız. Yıkılmadık, hayattayız. Şimdi yıkıldık. Arkadaşlar ölmedik, yaşıyoruz. Sabaha kadar şeye gireriz. Yıkılma. Nacizane güm. Arkadaşlar kazanan belli. sekiz bin on bin canı var. Bakalım çok fazla damage atabiliyor mu? Ee, attım.
Why I order?
Attı Ben oraya gitmem yalnız. Hayatta gitmem.
This is one wicked ripper!
Ben oraya gitmem.
Oh!
Dokunmam bile. Evet, böyle fake attık. Easy peasy. My friend o. Sabaha kadar burada. Yes.
Hey, watch out, Shout
Kaç. Run. <laughs> O arkadaşlar bu saf çıktı.
Holy!
Kaç dokuz bin bir tane vururum ben. Şöyle bir geçir diye. Hop, tamam şimdi.
<laughs> I'm wicked good! Hey, leave me alone!
Kaçış. Anam anam hayır. Hayır ölmedik, yaşıyoruz hala, yıkılmadık. Yıkılmadık. Yıkıl yaşıyoruz arkadaşlar. Yaşıyoruz.
Moron!
Hop güm. Evet yıkıldık.
And, and, and also,
Hayır. Hayır arkadaşlar öldük.
let's go kick some!
Kaç kaldı? Kaç kaldı? Kaç kaldı? Neyin bitmesine dört dakika yeni. Ha, tamam o zaman devam.
Let's go kick some!
Evet arkadaşlar bu maç bittikten sonra.
Sorry.
Evet arkadaşlar.
Hey, leave me alone! <laughs> I'm wicked good! I'll fix this situation.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.